Sizinle anlaşacağımı düşünüyorum, Bay Altman. Buyurunuz. Bu bizim devletimizin iç meselesidir. Alman İmparatorluğu'yla geçmişe dayalı bir dostluğumuz var. Sizden bu dostluğu zedeleyecek tavırlardan uzak durmanızı tavsiye ederim.
Söylediğim gibi sultanım, bize sığınan birini teslim etmemiz mümkün değil. Alman kanunları böyle çalışır.
Öyle mi?
Alman İmparatoru Wilhelm'in büyük sırrını İstanbul sefiri sızdırdı.
Ki bu siz oluyorsunuz.
İngiliz kraliçesinin torunu olan İmparator Wilhelm, yıllardır saklanan hemofili hastalığından müzdarip. Doktorlar bu hastalığa çare bulamazken...
Tetkik ettim Tahsin Paşa. On bin adet basıldı mı?
Hazırdır sultanım.
Tamam. Avrupa postasına verebilirsiniz.
Emredersiniz.
Siz bilirsiniz. Sizce kolundaki sakatlığı saklamak için bütün fotoğraflarda kolunu ceketin içine sokan imparator bu gazeteyi okuyunca ne yapar acaba?
Ama sultanım lütfen.
Hemen sefaretinize gideceksiniz. Mehmet Paşa'yı kapıda bekleyen askerlerimize teslim edeceksiniz. Biz de bu gazeteleri sarayın mahzenine kaldıracağız. Görüşme bitmiştir, çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Korkmayınız Bay Altman. Bizim emin olduklarımız bizden de emin olurlar.